Numara verecek adamlar sana bakıyor, kızarmayacaksın. Kızarmadığın anda 33 alırsın.
Risale-i Nur okuyor ve Risale-i Nur adına çıkmış bir topluluk.
Yalan. Aramıyor. Dilin seni ifşa etmesin. Başka? Susayabiliyorsan, bak, susabiliyorsan içeridesin. Konuşman nispetinde dışarıdasın. Çok korkunç tespit. Susabiliyorsan enfüstesin. Konuşma nispetinde dışarıdasın. Çünkü dışarıdakilerin anlaşma malzemesi konuşmaktır. İçeridekiler için konuşmak yoktur. Zaten kullanılmıyor. Hep merak etmişim. Çekilen videolarım, o çekilirken hissettiklerimi videolarımda da var mı acaba diye merak etmişim. Şu anda çekiyorsunuz değil mi? Çekiliyor. Sesimi, tipimi çekiyorsunuz. <laughs> Hihi yapıyorum. Bir şey. Ama acaba hissiyatımı da çekebilseniz, acaba bu davranışıma uygun mudur? Hep merak etmişimdir. Hep ha, size riyakarlık için ben kendime yazmışım. Çünkü siz konuşmuyorsunuz, ben konuşuyorum. Acaba bu konuşurken kelamım ve davranışım kontrol edebiliyorum. İyi bir usta yalancıyım. Sizi aldatabiliyorum davranışım, konuşmamla ama Allah aldatamam, tövbe. Acaba bu konuştuklarım, hissettiklerimle duygularım aynı mıdır diye hep merak etmişim. Bilmiyorum. Son iki cümlem. Acaba albümdeki resmim neler hissediyor şimdi? Merak ettiniz mi bunu? Albümdeki resim var ya. Şak, şak çektik mi? Ben değil. Buradaki resim. Acaba resim neler hissediyordur? Abi resim hisseder mi? Bilmem. Madem hissetmiyor, madem cansızdır, Allah Resulü niye yasakladı? Timsali sureti olmasın. Peki buradaki resim, hayalimizdeki resim, hayal ediyoruz, cinselliğimiz artıyor. Hayal ediyoruz, gadabımız artıyor, vuruyoruz, kırıyoruz. Cansız bir şey seni aktif eder mi? Hani cansızdı?
Merak etmiş. İlkokul 4'e veya 5'e gidiyordum. Bizim memleket Karadeniz'e böyle, böyle. Yunanistan'dakiler de bilir. Fransa'dakiler bilmez. Burak nerede? Nereye gitti?
Ev dersine gitti abi.
Ev dersine gitti. Bak. Böyle köyler böyle ya. Tak, tak, tak böyle ya. Bizim bu köy böyle. Karşıki taraf var. İlkokul 4'e veya 5'e gidiyorum. Şöyle düşünürdüm. Eskiden beri demek ki kafa bitmiş bizde. Diyordum ki acaba ben şu anda dağı gördüğüm gibi mi? Acaba dönsem gene orası var mı? Sonra çocuk kafalı ya, yanlama bakıyordum. Var. Ama inanmıyordum. Ben baktığım için var diyordum. Bakmadığım zaman o yoktur diye inanırdım senelerce. İlkokul 4'e gidiyordum.
Evet abi.
<laughs> Normal değil. Ve ne demiştim biliyor musun? Daha acayibinize gidecek. Sizi kandırırım ama Allah'ı kandıramam. Tövbe. Rabbim şahit. 4'e veya 5'e gidiyordum. Ben evlenmeyeceğim diyordum.
Aha.
Ve vallahi.
Bunu niye diyordun abi?
Bilmiyorum. Ben ilkokul 4 veya 4'e gidiyorduk. Köye elektrik gelmiş. O zamana kadar hiç tahrip görmedik. Herhalde ondan olsa gerek. Köy elektrik olmadığına göre elektrikle çalışan hiçbir şey yok. Buzdolabı. Hatta karpuz belki ayda, yazın en fazla 2 veya 3 tane görürdü. Şaşırdı. Ben çok iyi hatırlıyorum. Karpuzu getirdikleri zaman kırmızısını beyazla yediğim. Yok, bilmiyoruz. Elektrikle bir şey görmedik. Sizin hayal ettiğiniz filmleri bilmem. 17 yaşında zaten dershaneye geldik. Allah razı olsun bizim evdekiler şuurluydu Almanya'da kaldıkları için. Elektrik geldikten sonra da eve televizyon almadılar. Şuurluydular. Tamam. Bunlar şimdi gayet normalde resim, albümdeki resmimi düşündüm veya bir başkası. Şu anda olan adam değil kabirde. Şuradaki resim acaba neler hissediyor diye düşünüyor. Ben hiçbir şey cansız görmüyorum. Şunlar hep canlıdır. Başka son, ölüm korkusu, sıkıntılar, dertler vesaire. Bunlar haricin sıkıntıları değil, senin içsel problemindir.
Bunu aşarsan rahat. Çünkü ölüm korkusu sana ölecek olan vermiş. Seninle alakası yoktur. Adem de hata yaptı, şeytan da yaptı. Adem Aleyhisselam tövbe etti. Şeytan, Ya Rabbi sen Allah'sın, sana isyan ettim ama tövbe etmedi. Dedi ki, Ya Rabbi ben sana Adem'den fazla secde ettim. Doğru. Semada secde etmediğim yer kalmadı. Sen Allah'sın. Hiçbir şeyi karşılıksız bırakmazsın. Dedi. Allah da dedi ki ne istiyorsun? Dedi ki kıyamete kadar ömür istiyorum. Tamam. Sana verilenlerden oldu. Ölüm korkusu o kadar vardı ki ölmemeye kullandı o servetini. Dolayısıyla ölüm korkusu şeytanın bize saldığı kokudur. Burada bir tanesi koku pişt yapsa, duman mı var ya, ne biçim koku bu falan. Oysa basit. Ölüm korkusu şeytanidir. Çünkü küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Küllü ruhun değil. Ruhsal değildir. Nefistir. Bu kağıdın içinde nur var mı? Işık. Ne ile çıkar dışarıya? Penseyle çıkar mı? Tornavida ile çıkar mı? Bunun içerisindeki dumanı ve nuru nasıl çıkarırsınız? Kirbitle. Değil mi? Ha. Peki bu şu anda bunun içerisinde nur hapis midir? Hapistir. Kim yanmak istemez şurada? Kağıt. Ama içindeki nur yansın ki çıkayım. Ruh, beden ölsün ki çıkayım, gideyim ahirete dermiş. Çünkü hapis. Ölüm korkusu şeytanın bize salgılamış olduğu bir kokudur. Silahıdır. Psikolojimizi bozmak içindir. Peki, geceniz gündüzünüz mübarek olsun. Bahtiyar insanlar, bahtiyar. Ha? Niye bu derslere bu yaşta muhatap oldunuz? Biz, en küçük kaç yaşındaydı? 12 mi 13 mü? Murat? 12 mi? 12 sen miydin? 12. Ötekisi 17, 18. Bak bu dersler 12 yaşında bu derslere muhatap oldu. Samimi söylüyorum. Elhamdülillah. Ne kadar şükretseniz azdır. İyi, cuma günü gelemedim, borcumu ödedim pazartesi. Allah nasip ederse cuma günü tekrar geleceğim.
İnşallah.
İnşallah. Borcum borç. Her cuma. Yani haftada bir gün geleceğim. Cuma günü gelemedim. Başka bir yere gittim. Bugün ödedim. Ama abi bugün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma 3-4 gün var. O normal gün. İnşallah. El Fatiha.